Efendim selamun aleyküm. Bugün 21 Kasım 2025 günlerden Cuma. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Allah bu cuma gününde bizleri dünya ahiret saadetine ulaşacak sebeplerle sebeplendirsin. Efendim bugün bir ulusal konudan bahsedelim. Aklımızın erdiği kadar, yani ulusal Türkiye'nin gündemiyle ilgili bir gündem var biliyorsunuz. Bir İmralı gündemi var. İmralı gündemi var. Şimdi İmralı'da eşi, ilk eşi, devletin istihbaratçısı olan bir kişinin kızı olan Abdullah Öcalan'dan bahsediyor. Siyasi Bilgiler Fakültesi'nde hayatın birçok noktasında bir el tarafından kollanan, korunan ve büyütülen bir isimden bahsediyoruz. Bu ismin, bu hareketin Türkiye'ye maddi olarak, manevi olarak, içtimai olarak hepsinden önemlisi bu toprakların evlatlarının kanlarının bedeliyle 40 yıldan beri ödetti. Bu yapı nasıl bir yapıysa bu. Ölen Kürt Ahmet'in, dağdaki Kürt Ahmet'in dedesiyle onunla savaşan Türk Mehmetçiğin ordunun Mehmet'in dedesi İhya-i Kelimetullah'ta, devlet-i ebedi müddet duygusunda Çanakkale'de, Yemen'de, Trablus'ta, dünyanın her yerinde beraber can verdiler. Candaştılar, şu anda düşman mı oldular? Kim yaptı bunu? Ne yaptı? Bunun bedeli çok ağır oldu bu ülkeye. Ya birileri bu işten nemalanmaya çalışıyor. Efendim ya bitsin bu kavga. Bitsin bu düşmanlık. Birisi el atmış. Kim atarsa atsın. Devlet Bahçeli ben gideceğim demiş. Adamı tefe tuttular. Ya İmralı'ya mı gidilecek? Kandil'e mi gidilecek? Kim gelecek? Salih Müslim mi gelecek? Ne olacaksa. Şu coğrafyada Türk'ün ve Kürd'ün birlikteliğini istemeyen güçler, ki Kürt ve Türk bir araya geldiği zaman bu coğrafyada ne olmuş? Dünya yönetilmiş. Allah'tan korkun ya. Bunun siyaset ötesinde bir duruş istiyor bu duruş. İnsanlar artık bu ülkede kavgadan, savaştan, efendim terörden değil, birbirine dokunarak, birbirine temas ederek yücelmek istiyor. Ekonomik olarak büyümek istiyor. Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda bu ülkenin uçak fabrikası vardı. Şimdi biz efendim yeni uçak yaptık, F-16'yı vurduk diye efendim gurur duyuyoruz 100 yıl sonra. Bu mu? İşte bizim en büyük sebeplerimizden bir tanesi bu. En büyük engellerimizden bir tanesi bu.
Eğer bugün İmralı'ya gidip veya bu terör konusunda, Türkiye'deki terör konusunda bitirmek için verilen mücadele kim tarafından engelleniyorsa işte hain aramaya gerek yok. Terörü durdurmaya meyil edenlere, muhalefet edenler kimse burada bunlara hainden başka diyecek bir ifade yok. Ben öyle aklım eriyor. Çünkü mahalli gazeteciyiz biz, yerel gazeteciyiz. Aklımız o kadar erer. Aslında bunların akılları bizim aklımızla örtüşmüyor. Niye? Çünkü biz bu memlekette bilim, ilim, teknoloji, gelişim, dünya ile rekabet edebilecek bir huzur içinde, barış içinde bir Türkiye'de yaşamak istiyoruz. Ama bunlar bizi bu Türkiye'de yaşatmak istemiyorlar. Sıkıntı burada. Kim terörsüz Türkiye, terörün karşılığındaki efendim oluşumlara mail veriyorsa buna diyecek fazla bir şey yok zaten ya. Bunun için alim olmaya gerek yok, profesör olmaya gerek yok, devlet adamı gerek, siyasetçi olmaya gerek yok. Sonuç, hikaye anlatmasın kimse bize. Türkiye kalkınacaksa, Türkiye büyüyecekse, büyük Türkiye Adriyatik'ten Çin Seddi'ne hedefi, Kızıl Elma hedefi gerçekleşecekse bu topraklarda barış olacak. Kendine faydası olmayanın kimseye faydası olmaz. Önce birbirimize faydamız olacak. Ülkenin şu anda siyasetçilerine bakıyorum. Bu konuyla ilgili muhalif olanlara, bu işi sulandırmaya çalışanlara, karşı olmaya çalışanlara bakıyorum. Elinize ne geçecek? Daha 50 bin can mı bitsin? 50 bin can mı gitsin bu ülkede? Yani bu ülke 1,5 trilyon dolar daha mı ödesin? Efendilerinize bu sözü mü verdiniz? Ya maalesef ülke bu yaralardan, bu yara deşicilerden kurtulması lazım. İnşallah önümüzdeki günlerde bunlar gerçekleşir. Dünyayı yönetmek, Türkiye'deki huzur Kürdün ve Türk'ün kardeşliğinden geçiyor. Kim bu kardeşliğin karşısındaysa Allah onun belasını versin. En büyük hain odur. Bunun siyaseti de yok, bunun stratejisi de yok. Çünkü bunu istemeyenler Türk ve Kürt kardeşliğinin dayanışmasının, et kemik ruhunun dayağını yıllardır yediler, ezildiler. Abdülhamit Han, cennet mekan, Abdülhamit Han Hamidiye alayları kurmuş. Sarayın etrafını koruyan, bugünkü Cumhurbaşkanlığı muhafızlığı gibi devletin hazinesini koruyan, belgesini koruyan, devleti dışarıda koruyan, bunlar hep Kürt aşiret reislerinin evlatları. Sırtını onlara dönmüş. Ne oldu da 1000 yıllık kardeşlik 100 yılda, 20 yılda, 30 yılda, 40 yılda bir düşmanlığa dönüştü? Demek ki bu zehirli tohumlar bu topraklara ekilmiş. Ayıklamak zor.
Ama kafayı kaldıranın da kafasını kırmak bu milletin en büyük, hani siyaseten kırmak en büyük efendim hedef olmalı. Şimdi foto yorum yapıyoruz ya, başladık ona. CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel ve CHP'nin Akçakoca ilçe başkanı var. Hani zamanlı zamansız çıkışlarıyla böyle arızalı çıkışları yapıyor. Akçakoca'ya peygamberin soyundan olduğunu iddia eden şarlatanlar deyip de içindeki bir kini kusmuştu. Bir nefreti kusmuştu, böyle bir ifadeler de bulunmuştu. Herhalde bir yasal müeyyide soruşturma mutlaka olacaktır ama fotoğrafa şöyle dikkatli baktığınız zaman, şöyle fotoğrafa dikkatli bakın. Dikkatli baktığınız zaman abdest alıyor orada, abdest CHP Genel Merkezi'nde. Sayın Özgür Özel Beyefendi ona bir usul kaide dahilinde herhalde o fotoğrafa baktığınız zaman, ki fotoğrafı da paylaşan kendisi, orada bir kulakları çekilmiş, bu belli. Aynı gün bugün yani CHP İl Başkanı Özcan Dağıstan da genel merkezden bir fotoğraf verdi. Apar topar çağırmışlar belli. Bir abdest almış. Bugün algı ve salgı noktasında Akçakoca'da gerçekten başarılı, yetimin hakkı, devletin malını, beytül malı koruyan, birilerine rant çekmeyen, menfaat sunmayan ve belediyeyi gerçekten toparlayan bir belediye başkanının en büyük hasmı Tuğrul Abonoz. O da CHP ilçe başkanı, o da CHP'li belediye. Yani derdi o koltuk benim hakkımdı. Bu koltuğa oturamadım, bir dahakine otururum. Böyle nereye oturur bilmem ama bu gidişle, ama burada genel merkez tarafından kulağının çekildiği net görünüyor. İnşallah bu abdestten çok namaz kılar. Bilmiyorum ne kadar namazdan, abdestten işi var da. Ama bu genel merkezden aldığı abdestle çok namaz kılar. Ben burada hassasiyetlerinden dolayı Sayın Özgür Özel'e ve CHP camiasındaki sağduyulu insanlara teşekkür ediyorum. Eğer bu konuyla ilgili bir açıklama olursa da bu ekranlarda, herkesin açıklaması ama olursa da bu ekranlarda değerlendireceğiz. Bu beyefendi de Tuğrul Abanoz Efendi de daha hala 3 tane, 5 tane, 10 tane toplumda kendine yandaş olarak gördüğü insanların bu anlamda Peygamber Efendimizin soyundan olduğu iddia edilen demiyoruz da soyundan, evet. Ha Gavs denilerek veya başka bir makamlara koyularak çok yüceltilmiş bir noktası o onları bağlar. Beni bağlamaz. Benim için seyit durumundadır, saygı gösterilmek durumundadır.
Kendine göre de, kendi yoluna göre de, kendi cemaatine ve cemiyetine göre de Allah rızası için hizmet ettiğini söylüyor. Bu bizim için yeterli, insanların beyanı yeterli. Bir de eksik olursa devletin güvenlik güçleri var, gereğini yapar. Ama yok bunlar şöyle böyle deyip de eleştiri noktasında aşağılamamak lazım. Ben gene söylüyorum. Bugün bu Tuğrul Abanos kafasındakiler, bu kafalar ne kadar dini tedrisat, yayın, camia varsa ileri geri konuşurlar. Ama masonlara, rotaryanlara, Lionslara, bu ve buna benzer cemaatlere tek kelime etmezler. Onlara şirin görünürler. Bu da bir milletin geldiği noktadır. Ama bütün CHP'nin böyle düşünmediğini ben bugün yaptığım temaslarda gördüm. Sonuçlarını da yakında görürüz. Efendim son olarak da bir şey daha söyleyelim. Basında Düzce Belediyesi'nin şirketleriyle ilgili birçok konular çıkıyor. Sayıştay raporlarında bir takım iddialar var. Ama şu bir gerçek. Bakınız hani bir bardak çayın bedeli 15 lira. İki bardak çay 30 lira bugün. İki bardak çay 30 lira bizim herhangi birimize ikram edebileceğimiz gibi Beltaş denilen firmanın personel gideri de ayda 3-4 milyon lira civarında. Bunu ödeyemiyor şirket. Koskoca şirket. Bugünlerde ödedim bilmiyorum ama birkaç günden beri ödeyememişti. Eğer orada gerçekten ticari bir kazanç varsa ki kamu kuruluşu niteliğinde Beltaş'ın genel müdürü, Beltaş'ın yöneticileri mal beyanında bulunmak durumunda. Aynı belediye başkanları gibi veya kamuda çalışanlar gibi. Efendim, eğer gerçekten orada haklı, adaletli, kazançlı bir işler olsa personel maaşını öder. Çünkü yapmadığı iş yok. Veya bir ticaret faaliyeti var. Fakat bunun içinde maaşlarını ödeyemeyen bir şirket. Neden ödeyemiyor? Önümüzdeki günlerde bunların hepsi zaten hangi sebeplerden dolayı parasız, pulsuz, imkansız, fırsatsız kalıyor? Hepsi önümüzdeki günlerde çıkacak. Ancak önce ilgililerin yapmış olduğu soruşturmanın bir bitmesi lazım. Biz de takibindeyiz. Bizim de bildiğimiz bir şeyler var. Her zaman da söylediğimiz şeyler var. Ama ne var? Masumiyet karinesi adına bir şeyler ortaya idari ve adli yaptırım başlamadan söylemenin anlamı yok. Adaleti de yok, yasal da değil. Efendim, adaletli, yasal, güzel, umutlu, terörsüz ve büyük Türkiye günlerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.